Bak on beş sene önce şeyde
Evet, bugün
or, or, orman içine doğru uçtu ama dere yatağıydı.
on dokuz Kasım iki bin yirmi iki günlerden cumartesi. Biz şu anda neredeyiz? Sakarya, Akyazı'ya bağlı Sülüklü Göl'deyiz. Dağın zirvesinde, yani Artvin'deki Karagöl'e yakın bir konum gibi gözüküyor. Yani görsellik açısından çok güzel. Bizi Özcan kardeşim getirdi buraya. Yani şöyle size etrafı da bir gösterelim. Doğa olarak süper bir konumda. Ama yolu çok kötü. Onun haricinde göl, tabii şu anda biz Kasım ayındayız. Sanki sular biraz çekilmiş gibi.
Var ilerlerde.
<clears throat> Ama burada karın olduğu zaman düşündüğünüzde buranın çok da güzel olacağını kesin eminim yani.
Karavanla falan.
Tabii biraz da çok bakir kalmış. Bakir kaldığı için de e, gelip gitmesi biraz sıkıntı. Herkes gelip burada herhalde e, tatil yapma imkanı biraz zor bulur. Giriş ücretleri yirmi dört lira. Akyazı yakın, yaklaşık bir e, yirmi kilometre civarında bir yer. E, dağın zirvesinde. Yolu stabil, normal dağ yolu. Onun haricinde yolda çok fazla tabelaya rastlamıyorsunuz. Şu kadar kaldı, şu kadar geldi diye. Bakım deseniz biraz bakımsız. Ee, en azından devlet tarafından biraz da el atılıp buralara e, hem reklam hem turizm açısından e, çok farklı e, lanse edilebilirdi.
Yiyecek içecek bir şey yok.
Evet, size şöyle tarafı da göstereyim aynı zamanda. Ama yine de tavsiye olunur. Yani güzel bir yer.
Serin
Serin.
ve yiyecek bir şey yok. Bakkal makkal yok.
Yok, bu girişte e, restoran var orada.
Aha.
Kapının ağzında restoran da vardı. Onu gördüm. Giriş ücretleri taksi için yirmi dört T L. Ama bizim dediğimiz gibi aslında onlar yirmi dört T L bize vermesi lazım.
<laughs>
<laughs> Yani çok berbat.
Ya, ya, kesinlikle.
Yani çocukları alalım böyle gidelim ya.
Kim abi?
Şöyle biraz bekletelim.
Nasıl hevesli, nasıl hevesli. Ay çeksin o pozu öyle arkadan. Daha uzaklaş. Rasma asla resim çekemiyorsun ya.
Anne hep beni buluyor.
Hayır. Arkadan çekeyim annenle seni. Heh, öyle annenin yanında dur. Çekil Rasim abi.
Evet.
Fotojeniklik.
Bırak, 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 bırak.
Evet arkadaşlar, burası Sülüklü Göl. Doğa harikası bir yer. Yeşilin her tonu, kırmızının ve sarının her tonu. Şöyle tepelere baktığımızda farklı farklı aile olarak şu anda gezmeye çıktık.
Kahvaltı bir şey
Geziyoruz. Etrafta yürüyüş parkurumuz. Aynı zamanda küçük bir gölümüz. Yani burada suyun nereye kadar çıktığını şu ağaçtaki yosunlardan görebiliyorsunuz. Ağacın yaklaşık yarısına kadar su çıkıyor ama şu an itibariyle su çekilmiş vaziyette. Evet, burada kamp çadırları da var.
Daha dur. Tamam.
Ee, Kasım ayının yirmi ikisinde kamp yapanlar da mevcut.
Tam bir
Evet, şurada patika bir yolumuz da var.
Bunlar da benim yeğenim.
Patika yolumuzdan gölün etrafında belli bir yerde gideceğiz bakalım. Yol bizi nereye götürür? Nasıl bir ortamda gidiyoruz? Yaşayıp göreceğiz. Ama olan şu gerçek var. Güzel yani. Yaşanası, daha doğrusu görünesi bir yer. Yaşanası demeyelim. Haydi. Şöyle etrafı göstere göstere gidiyoruz bir taraftan.
Tişörtü ve şort ve
Bizim aile arkadan geliyor. Onlar da yavaş yavaş intikallerine devam ediyorlar. Evet, açıklayıcı bilgiler de var. Yani olduğumuz yerde girişte, gölün girişinde bir sağ tarafında hemen küçük bir restoran var. Ee, aynı zamanda e, tabi burada zirvede şu anda telefonda çekim alanı olmadığı için karekod sistemiyle çevrim dışı olarak Buranın haritası karekod halinde veriliyor. Oradan karekodu indirdiğinizde telefonunuza sizi çevrilmiş olarak burada e, etrafı görebiliyorsunuz. Kırmızıcık yapısını. Aynı zamanda burada eğer yürüyüşte dağlara çıkmak istiyorsanız e, buradaki yetkililere kendinizi e, gidecek olduğunuz güzergahı ve bilgisini vermek kaydıyla gezinizde ve yürüyüşünüzde devam edebiliyorsunuz.
Falan böyle. Şey ya.
Tabi aynı zamanda burada e, kar zamanında çığ düşmesi e, olabileceğinden yürüyüşlerimizde temkinli gitmemiz gerekiyor ki bunun da zaten ayrıca bilgisi veriliyor vatandaşlara. Şu anda göl olarak küçük bir göl. Herhalde burası yaklaşık yirmi yirmi beş bin metrekarelik bir alan olması lazım. Evet. Burada gençler. Çocuğum önüne bak. Evet. Evet, şurada da yukarıda şeyler var. Kamp yerleri var. Herhalde buraya gelenler de burada kaldı, kalabiliyor gibi. Farklı bir karakteristik yapı yapmış gölün içerisinde.
Hani sen şey diyor da alabalıkçı yok diyor lan, bu araba tesis mi yapacak adam buraya?
Burada ben e, şu anda
Burası park.
evet şu üst tarafımızda da
Burada buraya arabayla girmiyor bak buraya.
tamam orası ilk girdiğimiz yerin sağ tarafı zaten.
He.
Girişin sağ tarafı burası.
Evet.
Burada büyük bir ihtimal
Zıpla bakalım, bari o kadar söyleniyor.
gelen vatandaşların kalabilmesi için, ikamet edebilmesi için kapalı barınaklar şeklinde yapılmış çadırlar var.
Yuvarlanıyor.
Önünde kamelyası var. Göründüğü kadarıyla. Heh.
Hani bir kampa gidecektik çadırla ama burası değil.
Hayır canım.
Denize girmek için.
O Şile tarafındaydı.
Ne taraf?
Tabii.
Evet bak buradan vadi gözüküyor.
Burada önümüze giden bir tane kız da var. Buranın Medine fukarası bu. Gelip geçen herkes para verebilir bu çocuğa. Gariban bu. Yolda bulduk, yanımıza getirdik. İsmi de Miray diye geçiyor.
Yani bu benim takipçilerim gördüğü yerde bu kızı
Ya ben.
bu kısımdan bir alacağız böyle bu tarafı. Bu kısımdan. Evet. Şöyle vadiyi tam alalım. Şimdi şöyle biraz çekimimize buradan kalalım, başlayalım. Devam edelim. Burası da girdiğimiz yerin tam karşı tarafı olan kısmı gölün. Burada da zaman içerisinde ağaçlar suyun içerisinde çürümüş. Bu şekilde gölün içerisinde karakteristik bir yapı oluşturmuşlar. Görüyorsunuz. Şöyle dik bir dağın platonun tam üstünde olan bir göl. Yani burası sanki şöyle bakıldığında volkanik bir krater, volkanik bir kraterin üstünde oluşmuş bir göl gibi gözüküyor. Evet değerli takipçilerim, şu anda çekimimizi tamamladık. Size buradan sevgiler, saygılar sunuyorum. Bir dahaki çekimimizde görüşmek dileğiyle esenlikler diliyorum. Çekim yapan ben Rasim Özdemir. Size sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla.